Merhabalar, ben Avukat Ece Zerey. İstanbul ve Madrid barolarına kayıtlı olarak avukatlık yapıyorum. Bugünkü videomuzda İspanya'da gayrimenkul alımıyla ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum. Şimdi bu konu oldukça uzun bir konu. Oldukça uzun bir konu olduğu için bu videoda sadece giriş yapmak istiyorum. Özellikle bu vergiler konusunda nerede gayrimenkul alacağınıza karar vermenizi etkileyecek bir takım konular hakkında sizi bilgilendirmek istiyorum. Şöyle ki birçok müvekkilimiz İspanya Golden Visa almak istiyor. Yatırım yaparak oturum izni sahibi olmak istiyor. Bu müvekkillerden de çokça talep geliyor. İşte gayrimenkul almak konusunda nerede alabilirim, nasıl alabilirim, süreçler nasıl işliyor şeklinde. Şimdi benim tavsiyem öncelikle İspanya'da bir gayrimenkul alacaksanız bunu hangi bölgede alacağınıza dair karar vermeniz bana kalırsa ilk aşama. Şimdi bunu söylememin nedeni de şu: İspanya'da Türkiye'deki gibi üniter bir devlet yapısı yok. Comunidad Autónoma dediğimiz bir takım bölgesel yönetimler var. Dolayısıyla her bölgede kanun özellikle vergi alanında farklılaşabiliyor. Yani Madrid'de bir ev almak ile Barcelona'da ev almak ya da Malaga'da ev almak sonuçları itibariyle, ödeyeceğiniz vergiler itibariyle bir takım farklılıklar oluşturabiliyor. O yüzden bana kalırsa en önemli şey baştan nerede ev almak istediğinize, tabii ben ev diyorum genelde müvekkiller ev aldığı için, ama nerede gayrimenkul almak istediğinize net bir şekilde karar vermeniz. Şimdi İspanya'da şöyle oluyor, gayrimenkul aldığımızda ITP denilen bir vergi çıkıyor. Buna biz Impuesto de Transmisiones Patrimoniales diyoruz. Gayrimenkul aldığımızda bunu muhakkak ve muhakkak ödememiz gerekiyor. Tabii ki bunun haricinde noter ve tapu sicili masrafları da çıkıyor. Onu da genelde %2 olarak söylüyorum ben müvekkillere. Ama vergi oranları İspanya genelinde çok değişken. Şimdi benim önümde bir liste var. Onu mesela size bir üzerinden geçmek istiyorum. Şu an itibariyle İspanya'da bana kalırsa en kolay yatırım yapılabilecek ya da en düşük vergi oranına sahip yerlerden birisi Madrid. Çünkü Madrid'de İTP vergi oranı %6. Ama başka bir yerde yatırım yapmak istiyorsanız, diyelim Barselona, Alicante, buralarda bir gayrimenkul almak istiyorsanız vergi oranları değişiyor. Şimdi benim önümde bir liste var. Tabii ki bu vergi oranlarından kastım tipo general dediğimiz genel vergi oranı. Sonrasında işte aldığınız gayrimenkulü siz mi kullanacaksınız? Bir aile mi yaşayacak orada yoksa başkasına Kiraya mı vereceksiniz? Buna göre bir takım değişiklikler olabiliyor. Vivienda habitual dediğimiz gibi eğer kendi kullanımınız için alıyorsanız orada genelde birçok bölgesel yönetim indirim de sağlıyor sizlere vergilerde. Ama şimdi önümde açtığım listede mesela baktığımda Andalusia, Endülüs bölgesi, işte Malaga diyelim, Granada, buralarda bir gayrimenkul aldığınızda ödeyeceğiniz vergi oranı %7. Aragon'da %8 ila 10 arasında değişiyor. Asturias'ta 8 ila 10 arasında değişiyor. Balear Adaları'na gittiğimizde 8'den %13'e kadar çıkan vergi oranları var. Bunun haricinde mesela Katalunya en çok talep gören yerlerden bir tanesi. Vergi oranları %10 ila 11 arasında değişiyor. Madrid'de dediğim gibi %6 vergi, yani Barcelona'da bir gayrimenkul aldığınızda %10-11'e kadar İTP vergisi öderken Madrid'de bu oran çok daha düşük. Yine aynı şekilde Malaga Endülüs bölgesine girdiği için gene müvekkillerin çok talep ettiği bir yer. Orada oran %7. La Rioja bölgesinde %7, País Vasco'da %7, Navarra'da %6 gibi böyle değişik oranlar var. Dolayısıyla bana kalırsa ev ya da herhangi bir gayrimenkul almadan önce ilk olarak karar vermemiz gereken şey, ben İspanya'nın neresinde bu yatırımı yapmak istiyorum? Çünkü bütçenizi de buna göre ayarlamanız gerekecek. Şimdi bu ilk videomuzdu. Bir sonraki videolarda ev satın alımı konusunda, diğer gayrimenkul tiplerinin satın alımları konusunda sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Dinlediğiniz için teşekkürler, saygılar.